Evet. Ateş etti ama öyle bir grup ateş etti ki düşmanın istikamını savurdu. Yani düşman diye bir şey kalmadı burada. Hemen o zamana kadar top ateşi kesildi. Hadi hücum dediler, Allah Allah sedası. Til örgülerini makaslarından kestik. Deptik ayağımızdan, girdik içeriye, düştük düşmanın arkasına. Kimi kova kova tuttuk, kimi oturduk vurduk, kimisini bilmem ne yaptık derken düşmanı o Bal Mahmut üzerine aşırdık. Öte güzel.
Evet.
Ama sağımız solumuz herhalde bozulmamış daha. Biz de ileri gittik. Düşmanın çadırlarını aldık, tüfeğini aldık, makinesini, toplarını aldık, kendi topunu kendine çevirdik. Çünkü eski asker olduğu için hem topçumuz var, hem makinelimiz var. Alışkın asker. Kendi tüfeğini kendine çevirdik. Başladı orada ateş etmeye. İşte öğlende oldu, öğlen sıralarında. Fakat düşman girisin giri bizi cephe tuttu. Düşman, bozulan düşman bize girisin giri cephe tuttu. Ve düşman da bize ağır toplarından göz açtırmıyor karşıdan, arkadan. Veriyor şarapnalı taneyi da. Biz de onlara karşı gele kaldık. Velhasıl orada bir eski yapılmış istikamlar vardı. İki arkadaşıydık biz, bu Bora bir Mehmet Çavuş vardı Rizeli. İyi severdi beni de, arkadaşıydık ikimiz. Ondan böyle böyle dedim arkadaş, düşman sıçrama yapıyor, geliyor girisin geri cephe tuttu. Biz durmayalım, ateş edelim. Orada işte ateş ediyordum ben böyle. Bir de bu kolum çat dedi, bu kolum. Çat dedi. Elim şöyle düşüverdi parmaklarım, kuveriverdi tırnaklarım. Doğruluverdiydim, elim şeye koydu gitti. Hemen elimi kaptım aldım, dedim arkadaş ben vuruldum. Arkadaşlar bir eyvah eyvah dedi. Ondan sonra kalktık geriye doğrulduk biz. O depeyi arkaya açana kadar belki binlerce top şarapnal yağdırdı düşman.
Ve bütün bunların arasında.